Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Ateş son dakika haberi, Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen aşkı. Her şey o anda durdu. Bu sabah magazin gündemi alev alevdi. Tüm gözler uzun süredir gizemini koruyan Aybüke Yılmaz ve Hollywood yıldızı Emre Özmen aşkına çevrildi. Ve sonunda itiraf geldi. Ünlü oyuncu Aybüke Yılmaz, dün gece İstanbul'da düzenlediği özel bir basın toplantısında ilişkilerinin nasıl başladığını ilk kez tüm açıklığıyla anlattı. Aybüke, kırmızı elbisesi, sade makyajı ve kararlı bakışlarıyla odaya girdi. Kameralara baktığında atmosfer sessizleşti. Gülümseyerek başladı. Onunla tanıştığımda hayatımın en yorucu dönemindeydim. Bu sözlerle odadaki atmosfer bir anda değişti. Her mikrofon, her ışık parıltısı ona odaklandı. Ünlü yıldız, Emre Özmen ile tanıştığı geceyi gözyaşlarıyla ama aynı zamanda gülümseyerek anlattı. Film çekim tahtası bir gala gecesi ve başlayan hikaye. Her şey bir yıl önce Londra'da göz kamaştırıcı bir film galasında başladı. Aybüke, dünyaca ünlü bir moda markasının yüzü olarak davet edilmişti. Emre Özmen, yeni filminin tanıtımı için oradaydı. Seyirciler, flaşlar, kırmızı halı ama bir noktada İkisi de kendilerini aynı görüntüde buldu. O akşam, basın sadece tanıştıklarını duyurdu. Ancak dün geceki duyuru, bu söylentileri resmen doğruladı. Aybüke o anı şöyle anlattı. Sanki bir haftadır uyumamışım gibi hissettim. Gitmek istemiyordum ama söz vermiştim. Galaya girdim ve onu gördüm. Yüzünde öyle bir dinginlik, öyle bir güven vardı ki. Kalabalığın içinde göz göze geldiğimizde zaman durmuş gibiydi. Sanki herkes susmuştu. Seyirciler nefeslerini tutarken Aybüke'nin gözleri doldu. Sonra, hafif bir gülümsemeyle devam etti. Hiç konuşmadık bile. Ama o birkaç saniyede her şey söylendi. Aşk mektubu. Emre'den gelen o ilk mesaj, kahve içelim mi? Aybüke Yılmaz, tanıştıktan birkaç gün sonra menajerinin kendisine bir mesaj gösterdiğini,